Uzaktan öğretim nedir? Uzaktan öğretim, öğrenenlerin her zaman, her yerde ulaşabilecekleri materyal yönünden zenginleştirilmiş ortamları ifade eder. Bu öğretim senkron, eş zamanlı, canlı dersler gibi veya asenkron, farklı zamanlı materyallerin yüklenmesi, tartışma ortamlarının oluşturulması, ödevler verilmesi olabilmektedir. Senkron olarak eğitime verilen dersiniz varsa, belirtilen gün ve saatte derse katılın. Ders sırasında sorulan sorulara cevap verin. Ders sırasında farklı uyaranlarla meşgul olmayın. Takıldığınız yerde dersin hocasına yazılı, sözlü olarak soru sorun. Hoca tarafından gösterilen materyalleri inceleyin. Ders dinlerken notlar alın. Asenkron olarak eğitimi verilen dersiniz varsa, sistemi sürekli takip edin. Sizinle paylaşılan tüm ders materyallerini temin edin. Gerekirse öğretmene ödev bölümünden soru sorun. Dersin hocası tarafından önerilen ek kaynaklara ulaşın. Verilen ödevleri zamanında yapın ve gönderin. Quiz etkinliklerine katılın. Öğretmenler tarafından verilen geri bildirimleri dikkate alın. Önemli not: Sistemde aktif olunan süre, derse katılım, ödev, araştırmaları yapmak ve kısa sınavlara katılmanın bazı derslerde başarı ölçütü sayıldığını unutmayın.